Efendim?
Ne haber?
İyi.
Sen ne yapıyorsun?
Hiç.
Senin niye böyle canın sıkkın gibi ya? Anlat bakalım. Söyle söyle konuş.
Yok abi.
Anlat bana derdini. Konuşalım.
Yok abi.
İyi, bir problemin olursa yaz. Sana vereceğim, tamam.
Tamam abi.
Bana hiç sormadın abi.
Hayda. Sormama gerek var mı abicim ya? Senin sesin iyi diye. Onun şimdi kötü ya bu arada.
Ya ben şey sen aldın diye mutlu oldum. Yoksa vallahi moralim sıfır.
Cansın sen can. Sizde de öyle değil mi?
Hmm.
Bir şey diyeyim mi? Ben gülüyorum ediyorum ama bakmayın güldüğüm ettiğime yani. Bizde her gece yani.
Abi sen bayağı mutlusun. Baksana yani yüzün gülüyor. Toka falan.
Ya bu niye böyle şey ışık vuruyor çok? Şu ışık da var ya.
Hmm.
Şöyle koysam keşke telefon. İyi o zaman kendinize iyi bakın.
Sen de iyi bak abi.
Öpüyorum hepinizi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Bertan gelebiliyor mu acaba? Bir bakayım yazmış mı? Durun gençler, geliyorum. Oo. Bu arada Musa'ya hesap bulduk arkadaşlar. Musa bundan sonra yayınlara katılacak, o da o hesapla. Geçen biliyorsunuz problem olmuştu. Ufacık bir kardeşim istek atmasanıza be. Tam konuk alacağım. 5 tane istek geliyor be kardeşim. Tamam, ben size hadi bir şey yapacağım. Kardeşim hangi telefondan arayayım ha? Başka bir telefon mu? Şimdi bak çok açık cevap vereceğim. İki kişi alacağım. Gerçekten çok açık. Selam. Selam. SLM. Ecrin sen de mikrofonunu aç. Sorun bakalım hadi. Açık sözlü olacağım biliyor musunuz? Hiç bilmiyorum demeyeceğim.
Benim soracak bir sorum yok. Ben
Hayda. İkinizin de mi yok?
söyleyeyim. TikTok'u bugün indirdim. Keşfetime düştün falan.
Ne diyorsun ya ciddi?
Evet, ciddiyim.
Vay be.
Soracak hiçbir sorum yok. Tanımıyorum. Alakam yok.
İyi bakalım o zaman. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş
TikTok'un bu, şunu da belirteyim, en iyi canlı yayını budur yani. Onu da söyleyeyim sana. Gelmişken iyi bir yere denk geldi. Onu da söyleyeyim yani.
E, toka kimin?
Annemin. Saçım uzun yani. Şey yapıyorum ya ben spor yaptığım için dağılıyorum öyle.
O da iyiymiş.
Öyle gençler. Başka sorunuz var mı?
Yok, başka sorum yok. Teşekkür ederim.
Ecrin kendine iyi bak.
Sen de.
Merve sen ne yapıyorsun? Tasal kardeşim.
Konuşuyordum zaten.
Bir dakika, az önce soru soran sen miydin?
Evet, bendim.
Aa, ben karıştırdım ikinizi.
Aa, çok ayıp. Şu an hemen takipten çıkıp seni engelliyorum.
Ya bu senin gözünde en kötü canlı yayın oldu gerçekten. <laughs>
Evet, gerçekten şu an öyle oldu.
Harbiden bitti yani. Kapatalım bu yayını hatta şu an.
Başlamadan bitti.
Bu yayını ben kapatıyorum artık. Gitmez. <laughs> İyi Merve. Memnun oldum çok tanıştığıma.
Ben de memnun oldum.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sarıyor böyle. Bir şey soruyor mu size? Sarıyor yani, keyifli. Keyifli gençler. Ama son videoya bakın yani. Son videoya bir gidin. Son video gidilecek bir video. Bence bu ship muhabbetleri hakkında ne düşünüyorum biliyor musunuz? Bu gördüğünüz şeydir, şeydir, şeydir. Güzel muhabbetler ya. Harbi gerçekten hoş muhabbetler. Devam edin yani. Destekliyorum, arkanızdayım. Zaten en büyük destekçiniz de benim yani. Ben olmasam herhalde hiçbir şeyden bir info bile yakalayamayacaksınız yani. <laughs> Yani öyle yani bence. Ben olmasam yani bu şey gibi olmasın ama yani çoğu infoyu ben yakalattım size. Ben birkaç da video gördüm. Yok Haktan'ın hayatına girdikten sonra şey oldu falan. Arkadaşlar biz Haktan'la zaten sosyal medya dışında da tanışıyorduk. Yani. Yani. Siz çünkü herkesi bir arada görünce ooo maşallah maşallah maşallah.
Herkesi bir arada görünce biliyorum. Çok hoşunuza gidiyor, eğlenceli oluyor. Dırırın dırırın dırırın. Kak oluyor, evet evet. Kalk. Kalk lan ayağa. Kalk. Tokanın, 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 tokanın. Oo, maşallah maşallah. Yarın Damla'yla yine yayın yapacağım. Yaparız. Haktanları da alırım. Kadir'i de alırım. Yarın hepsiyle konuşurum zaten. Musa'yı da alırım. Ona hesap ayarladık zaten. Güzel bir yayın yapmayı düşünüyorum yarın. Adam da bir İstanbul'a gelemedi yani. Tatilden bir koparamadık çocuğu. Bizim tatil muhabbetini de bilmiyorum artık. Ne olacak, ne edecek. Toplu bir şey nasıl olacak? Ne yalan söyleyeyim. Ya neler yazıyorsunuz ya. Ya git. Kafama kafama geldi. Nerede o? Gençler böyle şeyler. Siz de çok geç yatmayın, uyuyun. Vallahi uyuyun. Saat erken açarım ya. Yarın gün erken başlamak istiyorum. Artık ben şey istiyorum yani, uyku düzenimi oturtturmak istiyorum. Uyku düzenim biraz şey şu sıralar. Gece saat 4'te 5'te yatıyorum. Yani şey istiyorum böyle sabah 10'da kalkacağım, kahvaltımı edeceğim. Çayımı kahvemi içeceğim. Sporuma gideceğim. Böyle bir hayata geçiş yapmak istiyorum şu an. Öyle ya, kapama. Kapatırım. Bakayım Kadir geliyor mu? Nasıl seni aldım? Konuk daha konuk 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 konuk.
Aldım.
Nasıl seni aldım? Konuk daha konuk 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 konuk. Ses yankı yapıyor.
Selam.
Selam.
Rümeysa'yı hatırlıyor musun?
Kim?
Rümeysa.
Rümeysa kim?
Hani şey bir tane içerik çekerseniz yemeğe çıkalım diyen Damla'yla birlikte.
He, aynen hatırlıyorum.
O istek attırdı. O yanımda şu an seninle konuşmak istiyor.
He, ne güzel.
Vereyim mi?
Olur.
Al. Sen beni almadın, ben seni sabahtan beri bekliyorum.
Çok istek var ama. Bir gün harbiden Damla ile öyle bir içerik yaparsam seni katacağım bak içeriye. Gerçekten.
Ne zaman olacak o içerik acaba?
Bilmiyorum, olmaz herhalde. <laughs>
Olmaz mı?
Bilmiyorum ki ya.
Şimdi benim sana bir sorum var.
Şansa bağlı.
Senden bir tavsiye almam lazım.
Sor bakalım.
Şimdi benim bundan 3 yıl önce falan 2,5 yıllık bir ilişkim vardı. Ama aşırı toksiklik böyle.
Evet. Aha.
Yani sürekli ayrıl barış yapıyorduk. O beni aldattı, ben onu aldattım falan. <laughs> Karışık bir şeydi yani.
O seni aldattı, sen onu aldattın.
Ama birbirimizi çok seviyorduk.
Ben intikam amaçlı onu aldattım.
Oo, şov olmuş orası.
Neyse.
Ya.
Bir dakika. Sonra bu adam oldu. İşte böyle benim peşimden çok koştu. Bu sefer ben ona yüz vermedim. Sonra bugün de videolarımızı falan gördüm galerimde. Ve çok özledim. Yazmalı mıyım?
Bir şey diyeyim mi? O geri dönsen hayır gelmez.
Neden?
Haklı. Haklı.
Gelmez. Yani olca ne kadar şey olmuş yani, muhabbete bak.
Ama biz bütün engellere rağmen tekrar beraber olmuştuk.
Ne engeli, adam seni aldatmış.
Yo, bizim aramızda.
Bak sana şunu söyleyeyim mi bak? Benim tecrübeme göre bir insan bir şey yapıyorsa bir daha yapar. Bunu söyleyeyim sana.
Ama biz sonraki barışmalarımızda hiç böyle bir şey olmamıştı. Hatta ayrılmamızın sebebi de annemdi.
Lan seni aldatmış. Sen hala ayrılmam. Annen ne güzel iyilik yapmış sana hatta. Anneni dinle vallahi. En iyi şeyleri anneler bilir.
Annem, bir dakika, annem niye ayırdı bizi biliyor musun?
Niye ayırdı?
Benim yaşımdayken annem de babasıyla sevgiliymiş.
Oha!
<laughs> Hatta babası demiş ki vay be, ben annesini alamadım, sen kızını al bari demiş.
<laughs> Hikayeye bak be.
Var ya bir de yani bunun ayrıntılarıyla dinlemen lazım. Çok efsane yani.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Annen ne dedi? O çocuktan kaç oğlum mu? Kızım mı dedi sana? <laughs>
Vallahi öyle söyledi ya.
Babası böyleydi bak oğlu da böyle olur mu dedi. <laughs>
<laughs> Aynen. Babasını ayırıyor. Senin toka da güzelmiş ha, yakışmış.
Şey annemden aldım.
Bu yalanlar yani herhalde 6'ya giden çocuklar falan inanır galiba.
Allah Allah ne yalan. <laughs>
Ay iyi geleceğim.
Neyse bak. Sorun var mı? Sorun var mı? Dur.
Yok canım sağ ol. Varmış, bir dakika varmış. Sen sor. Hesabı nasıl yükselttin? Kuzenim şeyi merak ediyor. Hesabını diyor nasıl yükselttin diyor.
Ben mi? Emek vereceksin düzenli video. Ya olacağı varsa oluyor, her türlü yükseliyor.
Bence de ya bu saçma.
Benim burada çok güçlü bir ailem var mesela. Onların desteği sayesinde yüksel.
Anladım. İyi.
Kocaman yani. Kendinize iyi bakın.
Aileni de al. Tamam hadi görüşürüz.
Senin o hikayen vallahi sıkıntıymış yalnız. Harbi trip bir hikaye.
Neyse o zaman ya boş verdim şu an. Teşekkür ediyorum.
Ya sen biliyorsun senin hayatın da benim hani kişisel fikrim bu.
Yo, bence doğru olan o zaten. Ben mantıklı düşünemediğim için zaten insanlara soruyorum.
Ha, sen yine sor çevrene de bence benim dediğimi derler. Evet.
İyi bakalım, sana da Damla'yla mutluluklar diliyorum.
Allah Allah. Vallahi bak kapatacağım şimdi. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Sen bakalım sor. Zeynep hiç konuşamadın.
Abi bir kere yayına Kayra'yı alır mısın?
Tamam, Kayra Londra'da şu an. Orada dil eğitimi mi ne görüyormuş? Orada çok müsait olamıyor ama olursa alacağım onu. Kayra'yı seviyorsa.
Abi de bir şey diyeceğim. Bizim sınıfta bir çocuk var, Ahmet abiye çok benziyor.
Benziyor mu?
Evet.
Şey merak ettim ya. Harbiden çok
Almıştı, sonra internet gitti, seni bir dahakine alacağım dedi ama almadı.
unutmuştur. Şey çok kişi istek atıyor ya, o yüzden unutmuş olabilir. İyi abicim. Seviyorum seni.
Damla abla nerede?
Konserde.
Toka Damla ablanın mı?
Annemin. Ne haber anne?
Emin misin?
Ne?
Emin misin?
Vallahi havalar da çok esmeye başladı şu an, biliyor musun? Bak bak nasıl şimşek çakıyor, görüyor musun?
Hı.
Vallahi. <laughs> İyi o zaman abim, kendine iyi bak.
Ha, hatta bir şey daha diyeceğim. Ben demiştim ki sınıftaki çocuğa demiştim ki sen bu YouTuber'a çok benziyorsun demiştim.
Hadi şey abi.
O da bakmış, tamam mı? Dedi ki bana hiç benzemiyoruz dedi.
Ee? Ya kişiden kişiye göre değişen bir şey bence. Öznel bir şey.
Hatta sınıftaki birkaç kişi bile onayladı benzediğini.
Benzetmek. Onayladı mı? İşte dediğim gibi sen benzetirsin. O benzetir, sen benzetmezsin olur. Ama ben merak ettim çocuğu.
Beni yayına aldı.
Ne demek cansın abicim, görüşürüz.
Görüşürüz.